Sevgili izleyicilerimiz, Kurban Bayramı'nı ve iki bin altı yılını geride bıraktık. iki bin yedi yılının ilk ana haber bülteniyle sizlerle birlikteyiz. İlk haberimiz Saadet Partisi'nden. Saadet Partisi bayramlaşma töreninde konuşan Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Sünnetçioğlu, mevcut hükümetin yanlış bir politika izleyerek ülkeyi çıkmaza sürüklediğini söyledi. Sünnetçioğlu, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Irak'ı işgal eden Amerikan askerlerinin sağ salim olarak dönmeleri için dua ediyorum şeklindeki açıklamalarını anlamanın mümkün olmadığını ifade etti.
Saadet Partisi İlçe Teşkilatı bayramlaşma törenini bayramın ikinci günü parti lokalinde yaptı. İlçe Başkanı Salih Berber'in de Mekke'den telefon bağlantısıyla katıldığı bayramlaşma töreninde konuşan Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Sünnetçioğlu, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Irak'ı işgal eden Amerikan askerleri için gazeteye verdiği demeçte onların sapasağlam evlerine dönmeleri için dua ediyor şeklinde açıklama yapmasını anlamanın mümkün olmadığını söyledi.
Değerli kardeşlerim, şu mübarek ezan hakkı için burada şunu görüyoruz ki ümmetin buradaki bu büyük sonrasında dünyanın dört bir yanında sıkıntı çekiyor olmasını hazmedemiyoruz. Bunun için diyoruz ki Allah'a şükür ki biz tüm İslam ümmetinin bir araya gelmesini, İslam birlik olmasını, birliğini kurmasını, birliğini kurmasını savunan bir davanın fertleri olduğundan iftihar ediyoruz. Ben bu vesileyle hepinizin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim yardımcımız olsun. İnşallah bu Kurban Bayramı'nın ümmetin bir araya gelmesine, Müslümanların gözyaşını silmesine, şuradaki Allah aşkıyla yaşayan insanların ülkelerinde zorluk ve sıkıntı olmasını istiyorum. Hepinize selamlarımı, dualarımı iletiyorum ve sizin de dualarınızı bekliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ne diyor adam? yirmi iki tane ülkenin sınırlarını değiştireceğiz. Türkiye'de bunların içerisinde. Türkiye'de böleceğiz, parçalayacağız. Ve siz, sizi idare edenler, onlar bizim stratejik ortağımız diyorlar. Onlarla stratejik ortak oluyorlar. Bir yerde işbirliği yapıyorlar. Bakın çok önemli söylüyorum. Sizi böleceğiz, parçalayacağız diyenler ve Amerika Birleşik Devletleri'nde iki albay ki kınanmasından sonra toplantısında yine Türkiye'nin bölünmüş olarak haritasını ısrarla kullanmaya devam ediyor. Belgelerin hepsi var. Ama ona rağmen biz stratejik ortak olarak ilan ediyoruz. Hasta, yaşlı denen Ecevit'in iki Haziran ayında gidip de Türkiye'de biz asker konuşlandırmak dediği zaman Bush kendisine hayır ben buna müsaade edemem demiş olan hasta, tekrar ediyorum hasta, yaşlı Ecevit'e rağmen Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A K P iktidarında tezkere reddedilmiş olmasına rağmen Türk Savunma Bakanı Sayın Vecdi Gönül televizyonlara ve e, basına açıklamalarıyla sabit olan tezkere reddedildi ama Türkiye üzerinden dört bin dokuz yüz doksan sorti yapıldı demesini anlamak mümkün değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisinin reddettiği Türk hava sahası bir savunma bakanı televizyonlara adeta müjde gibi vererek dört bin dokuz yüz doksan tane sorti Türkiye üzerinden yapıldı demesini anlamak mümkün değil. Pakistan, e, Irak'ta Ebu Gureyb hapishanesinde bir bacı, Nur bacının Allah aşkına ey dünyadaki Müslüman erkekler, gelin beni karnımdaki Amerika memnesini öldürün diye feryat etmesine rağmen Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın çıkıp televizyonlarda ve Amerika'da bir gazeteye yazmış olduğu mektupta veyahut da bir makalede genç kadın ve erkek Amerikalı askerlerin ülkelerine sağ salim dönmeleri için dua ediyorum demesini anlamak mümkün. Bakın bir bayram sabahındayız ama bir başbakan olumlu tablolar çizerken bunlar hep göz ardı ediliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı genç, kadın ve erkek Amerikalı askerlerin ülkelerine sağ salim dönmeleri için dua ediyorum diye Amerika'da Wall Street Journal gazetesinde üç Mart iki bin üç tarihinde bu, bu makaleyi kendi imzasıyla yazabilmiştir değerli kardeşim. İşte değerli kardeşim, bakın maalesef şu an Türkiye'deki iktidarlar olan dünyadaki olan olayları, İslam coğrafyasında olan olayları ve Türkiye'mizde olan olayları maalesef aksi gibi göstererek, yanlış göstererek bazı toz pembe tablolar çizmekle meşguldürler.